Selamünaleyküm arkadaşlar. otuz beşinci gameplay'e e, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle istasyon map oynayacağız. otuz beşinci gameplay'de. otuz dördüncü gameplay'de de istasyon oynamıştık. Umarım e, hilesiz, güzel, temiz V S olur. İlk öncelikle bu yeni silahı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Oyuna birkaç gündür girmiyordum. Daha yeni girdim zaten. Açılışı bu silahla yapalım diyorum. Bak şurada. Koş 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 koş. Bak. Hadi lan oradan. Evet, bizim ezik Mete. Nerede nerede nerede? Burada. Evet. İnşallah arkadaşlar hile yoktur diyeceğim. Adam kafa yarım diyor. Oyun hatası da olabilir. İzlemeyeceğim. Temiz V S olsunlar. İster, isterlerse elli kere V S falan ölsünler. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, e, müsait oldukça böyle gameplay'ler e, gelecek inşallah. E, bir de yeni seri düşünüyoruz. O seriyi de, o seriyi de gerçekleştireceğiz aksilik olmazsa. Güzel olacak ya her şey ileriki zamanlarda. Şu sıralar işler yoğun arkadaşlar. Oğlum nereye gittim ya? Dediğim gibi şu sıralar işler yoğun. O yüzden pek ilgilenemiyoruz. Elimizden geldiğince her şey. Lütfen kusura bakmayalım arkadaşlar. Ulan. Evet neyse <laughs> artık yine. Bu TürkNet niye böyle ya? Kafasına göre takılıyor ya birkaç gündür. Reste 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 reste. Gel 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 benimle, gel gel. Hadi lan. Helal. Neyse.
Nerede öldüler? C V nerede C V? Yukarıda adam. Body Pro'suyum body. Arkadaşlar oynamam kötü olabilir. Ee, gerçekten bugün işteydim zaten. Yeni çıktım düğünden. Altı gibi evdeydim. Daha oyuna girmedim. Daha yeni girdim. Gameplay'e oturacağım. Sonra tekrar çıkacağım. İşlerimi halledip hemen mesai gideceğim dostlar. Şuna bak ya, nereye sıkıyoruz ya. Adam nerede, git oraya sık. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz like atarsanız e, bizi memnun edersiniz. Lan mouse kımıldamadı. Allah beni de etsin. Bu ne oğlum? Bota bağladık bir dakika. Şu mouse ayarlayayım. Heh. Evet, iki bir, iki bir. Evet arkadaşlar, ee, bir de size şunları söyleyeceğim. Ee, yeni serimiz Tıfıl serisi mi olsun? Ee, yeni seriye başlayacağız. Ee, iki tane, birkaç tane daha doğrusu aklımızda fikirler var ama ben sadece iki tanesini sizlerle paylaşacağım. Ee, bir tanesi Sniper serisi, öbürkü Tıfıl serisi. Ee, bu ikisinden bir dakika. Heh. Bu ikisinden hangisini seçmek istiyorsanız, yani bizlerle hangisini oynamak istiyorsanız bu, bu videonun altına yorum olarak paylaşırsanız onları göz önünde bulunduracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim ben. Oyun oynarken böyle konuşunca ben adamlar sıkıntı yani görüyor musun? Bütün hayaller bozuluyor. O yüzden konuşmuyorum. Geber lan. Konuşmuyorum değil, daha doğrusu konuşamıyorum, toparlayamıyorum. Oyuna mı şey olayım, konuşayım mı? Normalde çok konuşan insan değilim zaten. Soru sorar, soru sorarlarsa anca o zaman konuşuyorum. Ömer Kuyucuoğlu, selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Bak bak tarıyor, bak sese bakın arkadaşlar. Uzun bir süre taradı, inşallah hile falan yoktur o arkadaşımızda.
Ya hayır, tepemde. İnecek, şunu kesecek. Geldi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Ulan. İmkan yok. Allah. <laughs> Ulan o ilk adam keşke görmeseydi de yerimi alsaydım. Alkolik dayım, helalsin kardeşim be. Sadece nefret. Report. Ah. Ulan alkolik. Yok yok, bu hassasiyet olmayacak. Ulan alkolik dayım açmış açmış hile arkadaşlar, hile hile. Hack. Adam da beni duymuş gibi gülücük atıyorlar. Hmm. Selamünaleyküm. Aleykümselam. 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 Arkadaşlar selam. Aleykümselam. Şurada. Hop. Ya kaçma. Bir. İki burada. Üç burada. Evet. İzliyorum hack'im kardeşim. Hack'im hack. Ah be. <laughs> Azı bu ya, garip ya bu adam. Bu adam bence temiz değil arkadaşlar. Bence. Selam söyledim kardeşim, söyledim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu adam bence temiz değil. Bayağı da kirli. Hadi be. Ulan arkanda. Şuna sokar. Arkadaşlar bakın, paso shift'le gideceğim ama adam gelecek beni bulacak burada. İnşallah o adam gelir. İzliyorum.
Bence ama bence mal gibi izliyor. Çaktırmıyor, çaktırmıyor. Tek şunu söyleyebilirim. Ee, hile sen Allah sen bul. Ne diyeyim başka? Temizsen helal olsun. Ee, şu oyundan var ya, hileleri bir günlüğüne dahi kaldırsalar. Bırak on, on günü, yirmi gün, bir günlük la bir günlük altı yirmi dört saatliğine tamamen bütün hileleri kaldırsalar kimin ne bok olduğu ortaya çıkacak arkadaşlar. Yeter ya Allah, bu ne olacak bu hal ya böyle? Önünüze gelen Lan biz de şüphelenmekte ana şüphelenmekte bence haklıyız. Niye haklıyız? Çünkü malum önüne gelen açmış, önüne gelen açmış. Aha, ben istersem öleceğim. O yüzden kusura bakma Mete. Hemen bu adama gidiyorum. Ve koşa koşa koş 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 koş. Ops. Hadi be. Şu alkolik dayım bilerek ölecek sanırsam. Ölüyor daha doğrusu. Öldü daha doğrusu, öldü. Evet, yürü. Al sen de L K S L'de gelmiş olmuş. Al. Hile. Çok genel yazıyorlar ya. Aynen Mete, temiz oynayan oyuncu yok. Var da yani anlayan anladı demek istediğimizi. Arkadaşlar bu gameplay'den sonra e, videoyu kapatıyoruz. Diğer gameplay'i de diğer gameplay'ler aksilik olmazsa e, yarın yarın müsait olursam bir gameplay daha çekeriz diyeyim. Şu anlık öyle. Ha, of. Ben patlatmasını bekliyorum.
Abi koş, koş, koş. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, cümleyi toparlayacağım, özür. Allah seni. Heh. Ee, bu oyun sonu gameplay'imiz bitiyor arkadaşlar. Yani video çekimi bitiyor. Ee, aksilik olmazsa inşallah yarın işim çıkmazsa yarın saat on on bir gibi, yani gerçi saati söylemeyeyim ya, bu videoyu bu gece değil de yarın gece açacağım, o yüzden tamam. Yes. <laughs> Karıştırmayak arkadaşlar, kafanızı karıştırmayalım. Uzun lafın kısası, diğer gameplay'lerimizde de hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bu başka yok. Diğerlerini karıştırmaya gerek yok. Çünkü yarın gece açacağımı unutmuşum. Ve adamı görüyorsunuz, bak bak. Geldi. Bak orada. Beni yiyemezsin orada. Çık hadi artık, çık orada ya. Orada arkadaşlar adam böyle çek abi. Bir günce buradan geçti. Ulan zıpla zıpla. <clears throat> Evet arkadaşlar, ee, şunu da belirtmek istiyorum. Ali abi soranlar için. Ali abi işleri nedeniyle belli bir süre aramızda yok arkadaşlar. Bak o. Bak alkolik o, alkolik. Adam hero hero. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya.